Evet, sonunda tüm aksaklıklara rağmen eğitim geldi. Az önce çektiğim video eğitim tamamen yok oldu. Ama ona rağmen şu an itibariyle YouTube ot- otomasyon eğitimimize başlıyoruz. Bu eğitimde A'dan Z'ye her şeyi öğreteceğim. Nasıl bir niş bulursunuz? Hangi nişler daha çok para kazandırır? Videoyu nasıl editlersiniz? Yapay zeka yardımıyla nasıl yaparsınız tüm videolarınızı ve para kazanmanız nasıl açılır? Şimdi başlangıçta belli bir niş seçmeniz gerekiyor. Nasıl bir niş? Şimdi şöyle bir düşünmenizi istiyorum. <clears throat> Bir tarafta eğlence kanalı düşünün, bir tarafta da eğitici kanal. Şimdi şu anki şartlarda eğitici içerikler Türkiye şartlarında ortalama elli lira kazandırırken yurt dışında yaklaşık dört beş dolar civarı kazandırıyor. Fakat yabancı içeriklerde eğitim Türkiye'de iki yüz T L kazandırıyor. Yurt dışında yirmi beş dolarlara kadar para kazandırabiliyor. Yani biraz daha eğitici içerikler oluşturmanız daha önemli. Çünkü reklam veren olarak düşünmenizi istiyorum. Siz finansla ilgilenen, kendini geliştirmiş, yani potansiyel müşteri olabilecek kişileri mi istersiniz? Yoksa YouTube'a rastgele eğlenmek için giren kişileri mi istersiniz? Rastgele eğlenmek için giren kişiler çoğunluğu sizden alışveriş yapmayacak. O yüzden reklam verenler açısından düşünüp sizin tamamıyla benim nişime bu adamlar reklam verir mi? Buna düşün, bunu düşünmeniz gerekiyor. Onun dışında neler yapabilirsiniz? Mesela bir finans kanalı açabilirsiniz. Sağlık kategorisi, turizm kategorisi hepsini de açabilirsiniz. Ancak öncesinde gelip şu siteden, e, vidIQ'dan, e, bir niş araması yapmanız gerekiyor anahtar kelimenize. Mesela ben, e, en çok revaçta olan şu anda Stoizm. Stoizmle ilgili yabancı içerikler. Şimdi geliyorum buraya. Stoik yazıyorum. Rekabeti görüyor musunuz? Çok yüksek. Yani rekabetin yüksek olduğu bir alanda sizin birdenbire ortaya çıkmanız çok zor. Çok farklı kreatifler denemeniz lazım ki siz ortaya çıkabilin. Fakat şimdi gelin bir de farklı bir kategori göstereyim. Mesela benim en sevdiğim kategori şu. Yaşlılar için videolar. Nasıl videolar? Mesela altmış beş yaşının üstündeki hastaların genel bir hastalığı oluyor. Atıyorum karaciğer hastalığı, farklı vesaire vesaire. Atıyorum health for altmış beş years yazıyorum. Rastgele İngilizce.
Rekabeti gördünüz mü ne kadar düşük? Ve burada şöyle bir şansınız var. Yaşlıların çoğunluğu kendi sağlığıyla ilgili videolara kapak resmini iyi ayarlarsanız direkt tıklıyor. Fakat siz tıklıyor ve sonuna kadar izliyor. Sonuna kadar izlemesi ne demek? Sizin daha fazla etkileşim alıp daha fazla para kazanmanız demek. Şimdi ben şu kanaldan başlayacağım. Daha önceki videodan kalmış içerikler. Şimdi ben bu kanalı buldum. Bu kanal çok güzel para kazanıyor ve e, içerikleri daha çok belgesel yönünde. Yani yaklaşık en az minimum on beş dolar bin görüntülenme başına para kazanıyordur bu adam. bin görüntülenme başına. Ve şöyle bir baktığımızda yüz seksen dokuz milyon görüntülenmesi var. bine bölüp on beşte çarpabilirsiniz dolar bazında kazancını görmek için. Şimdi diyelim ki bir niş seçtiniz. Niş seçtikten sonra sizin rakip analizi yapmanız gerekiyor. Rakip analizi nedir? Mesela ben bu tarz bir içerik üreteceğim. Benim rakibim bu. Geliyorum popüler videosuna. Tabii ki bu şu anda yapılması mantıklı bir şey değil. Çünkü üç yıl öncenin videosu. Daha güncel olsa sizin için daha iyi olur. Ben sadece gösterme amaçlı yapıyorum. Mesela en çok izlenen bu videosu bu. Buna geliyorum. Tamam mı? on bir milyon izlenme, çok güzel. Buradan YouTube linkini kopyalıyorum. Geldim abi buraya. Buradan yapıştırıyorum buraya. Burası bize içindeki tüm video transkriptini sunuyor. Sonrasında bu transkripti alıyorum. ChatGPT'ye geliyorum. Az önce oluşturmuştum. O yüzden tekrar yazmayacağım. Şimdi YouTube'a video atacağım dedim. Şimdi sana bir transkript vereceğim ve senin görevin bu transkripti çok daha etkileyici hale getirmek ve üç dakikalık bir videoya sığacak bir şekilde getir. Bu ne demek? Şimdi başlangıçta sizin on yirmi dakikalık videolara odaklanmak yerine direkt olarak iki üç dakikalık videolara odaklanmanız gerekiyor. Neden? Çünkü başlangıçta izleyici kitleniz yok. O yüzden kısa iç-, kısa ve etkileyici içeriklerle sizin etkileşim kazanmanız gerekiyor. İnsanların girip bir an önce içeriği tüketip size ya abone olacak ya olmayacak. Sizi ya sevecek ya sevmeyecek. Onu sağlamamız gerekiyor. Sonrasında promptumu yazdım ve buraya transkriptimi yapıştırdım. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Şimdi Burada çok güzel bir bize video metni hazırladı. Bu video metninin anlam bozukluğu olmadan Amerika İngilizcesine çevirmesini istiyorum ve yine çok güzel şekilde çevirdi. Şimdi bizim video içeriğimiz bu. Daha önce tutmuş. Demek ki çok güzel bir içerik. Biz bunu ChatGPT sayesinde ufak oynamalar yapıp daha dikkat çekici hale getirip, e, daha izlenebilir hale getirdik. Ve farklılıklar yapacağız. Mesela buradaki videoda şöyle göstereyim. Bakın. Video dönüyor fakat ekranda altyazı yok. Normalde şu orta tarafta full altyazı yaparsanız videolarınız çok daha etkileşim alır. Çünkü o insanların odaklanma süresi artar. Şimdi geliyorum buraya. Video metnimiz hazır değil mi? Hemen bunu kopyalıyorum. Şu şekilde. Bunu bizim yapay zeka aracılığıyla seslendirmemiz gerekiyor. Fakat şu anki yapay zeka araçları, özellikle Eleven Labs gibi yapay zeka araçlarında sesler çok fazla robotik geliyor. İnsanlar robotik seste odaklanamıyor. Gerçek bir insan sesi istiyorlar. O açıdan ben bu uygulamayı çok seviyorum. Şöyle yine hesap açtım size göstermek için de. Atıyorum rastgele geçtim buraları. Şimdi bu bizim uygulamamız. Buradan A I VoiceOver'a geliyorum. Buradan şimdi <clears throat> yazdığımız, daha doğrusu daha önce biri çok güzel metin yazarlığını konuşturmuş, izlenmeyi almış. Biz de tamamıyla yapay zekayı kullanarak değil bakın. Yapay zeka yardımıyla çok güzel bir metin oluşturduk. Şimdi buradan bizim içeriğimiz ne şeklinde? Mesela belgesel şeklinde. Belgesele uygun bir seslendirici seçmem gerekiyor. Buradan benim en sevdiğim seslendirmen yapay zeka olarak Albie Wood. Bunu seçebilirsiniz bu tarz içerik yapacaksanız. Buraya ben metinimi yapıştırıyorum. Pardon, burası değil ya. Kafa gitti. Buraya ben geliyorum. Şu metnimi yapıştırıyorum abi. Yapıştırdım. Şimdi bir dinleyelim bakalım.
It encourages us to reshape our mindset to better cope with the unpredictable events of life.
Çok güzel fakat biraz daha sesi kalınlaştırmam gerekiyor. O yüzden şöyle bir düzenleme yapayım.
It encourages us to reshape our mindset.
Aynen. Şu an çok güzel oldu. Şimdi bizim seslendirmemiz hazır. Ne yapıyoruz? Hemen geliyoruz Export'tan. M P üçe basıyoruz ve Export diyoruz.
Şimdi bizim ses dosyamız tamamıyla hazır. O bu siteyle artık işimiz kalmadı. Şimdi ben bu videoyu daha önce de göstermek istediğim için aslında burada içerikler var fakat yenisini oluşturalım. Bunu da kapatıyoruz. Şimdi bizim görsele yani arka plana ihtiyacımız var. Arka planı şu şekilde görsellere buradan da bulabilirsiniz. Mesela bu çok güzel bir görsel. Bunu kullanabilirsiniz mesela. Veyahut direkt olarak gelip Leonardo nokta A I'dan oluşturabilirsiniz. Bu sizin günlük video ihtiyacınızın tamamını bu ücretsiz sürüm karşılar. yüz elli kredi veriyor. yüz elli kredi de sizin çok rahat işinize yarar. Şimdi ben ne yapıyorum burada? ChatGPT'ye gidiyorum ve diyorum ki şimdi bu video ilgili, ile ilgili arka plana ihtiyacım var. Sinematik bir görüntü olması lazım ve izleyiciyi olduğu kadar etkilemesi gerekiyor. Ve aynı zamanda konumuz Stoizm. Başlığı Stoizm. Şimdi diyorum ki bana Leonardo nokta A I'dan dan fotoğraf oluşturacağım. Atıyorum kaç tane olsun? beş tane ee, prompt versin bize. beş tane prompt ver diyoruz. Şimdi ChatGPT çok güzel şekilde bizim görsellerimizi hazırlıyor. Hepsini hazırlasın veya direkt şuradan seçelim. Mesela buna geldim. Leonardo nokta A I açtığınızda şurada Image Generation diye bir seçenek var. Buraya tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra burada bazı ayarlar, ayarlar yapmanız gerekiyor. Mesela belgesel tarzında ise sinematik sizin için daha uygun olur. Sinematiği seçiyoruz buradan. Buradan biz zaten yapay zekadan yardım aldık. Buraya gerek yok. Onun dışında sizin videonuz YouTube'da on altıya dokuz. O yüzden bunu seçiyoruz. Medium seçiyoruz. dört tane de bizim için çeşit çeşit fotoğraf oluştursun. Buraya geliyorum. ChatGPT'nin bize söylediği şeyi yapıştırdım. Ve buraya bir de so realistic diye ekliyorum. Yani çok gerçekçi olsun. İzleyici etkilesin. Şimdi Leonardo A I bizim için etkileyici görseller oluşturacak.
Ben e, sizin vaktinizi almamak için şimdi hızlı hızlı tüm görselleri oluşturacağım. Sonrasında geliyorum. Evet, şimdi görsellerimiz yavaş yavaş hazır olmaya başladı. Şu şekilde bana çok güzel görseller hazırladı. Çok net ve yüzde yüz videomuzla ilgili. Şimdi hepsini tamamlasın. Şimdi bunu tamamladıktan sonra bizim görselimiz hazır. Seslendirmemiz hazır. Her şeyimiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Arka plana bir e, ses atamamız gerekiyor bizim. Arka plan dönsün dursun. Onun için ne yapabiliriz? Buradan en kolay Pixabay'a gidelim. Buraya ne yazalım? E, sinematik yazalım. Buradan şimdi telifsiz, bakın çok önemli. Telifsiz olması çok önemli. Bu ne ya? Evet, bunu beğendim. Şimdi bizim bu videoyu indirmemiz gerekiyor. Şu anda indirdim. Müziğimiz hazır. Fotoğraflarımız hazır. Her şeyimiz hazır. Şimdi buradan görseller seçmem gerekiyor. Mesela şunun farklı kreatiflerini alalım kendimize. İndiriliyor mu diye kontrol edelim. Evet. Şu olabilir. Şu da hoşuma gitti. Şu çok güzel bir fotoğraf. Bunu alalım. Düşünüyor. Bunu da alalım. Biraz kas gösterisi. Yine aynı şekilde buradan da birkaç fotoğraf indiriyorum. Şunu da indirelim. Tamam. Bizim şu andan itibaren Leonardo A I ile de işimiz kalmadı. Pexels'le de kalmadı. E, vidIQ ile de kalmadı. Çünkü işimizi belirledik. ChatGPT ile de kalmadı. Şimdi şu ana videomuz burada dursun.
CapCut'ımızı açtık. Şimdi burada ne yapacağız? Öncelikle tüm dosyalarımızı içeri aktaracağız. Hemen yapalım şu şekilde. Şu şekilde hazırladığım tüm dosyaları içeriye aktardım. Bunları şimdi içeriye alıyorum. Şu şekilde. Üstteki bizim konuşma videomuz, alttaki de bizim, e, müziğimiz. Şimdi dosyayı bir oynatıyorum.
In three hundred B C, there lived a wealthy trader named Zeno in the city of Cyprus. One day,
Müziğimiz biraz yüksek sesli olmuş, onu da kısalım. Buradan tam olarak birbirine eşitlemek istiyorum.
in three hundred B C, there lived a wealthy trader named Zeno in the city of Cyprus.
Buradan
One day, while on a voyage, he lost all his cargo in
bunun sesini şu şekilde yükseltebilirsiniz. Buradan da arka müziğimizin sesini biraz kısaltalım. Tamam. Şimdi müziğimiz ve gör, e, müziğimiz ve, e, metnimiz hazır. Şimdi ne kadar fotoğraf aldıysak içeri hepsini ekliyoruz. Sırasıyla. Gördüğünüz gibi bizim tam metnimize odaklanmadı şu anda. O yüzden bir kez kontrol C yapıyorum. kontrol V yapıyorum. Şu şekilde şu anda tam oturdu. Hemen geliyorum. Buradan kesiyorum ve siliyorum. Şu anda videomuz bu şekilde.
In three hundred B C, there lived a wealthy trader named Zeno in the city of Cyprus. One day, while on a voyage,
Bakın geçişlerin ne kadar sert ve sıkıcı olduğunu fark ettiniz mi? O yüzden buradan geçişlere geliyorum. Buradan karartma seçeneğini uyguluyorum. Çünkü bu konsept için çok uyumlu. Şöyle araya bir tane ekliyorum. Üstüne tıklıyorum. beş saniye ga-, ga-, gayet yeterli. Ve tümüne uygula diyorum. Şimdi bir izleyelim.
in three hundred B C, there lived a wealthy trader named Zeno in the city of Cyprus. One day, while on a
Bakın geçişler ne kadar güzel oldu. Bir de biraz daha böyle karanlık bir belgesel olduğu için ya o tarz. Geliyorum efektlere. Buraya birazcık karartma eklemem lazım. Onun için buraya Kara orman ekliyorum. Efekt olarak. Şu şekilde. Videomuz biraz daha karanlık oldu.
In three hundred B C, there lived
Onun dışında biraz daha karanlık olması gibi olması gerekiyor gibi düşünüyorum. O yüzden geliyorum buraya. Ayarlar diyorum. Buraya bir tane ekliyorum butonu. Sonuna kadar çekiyorum. Burada bizim birkaç e, ayar yapmamız gerekiyor. Mesela burada bunun parlaklığını biraz daha kısalttım. Şu şekilde. Doygunluğunu biraz açalım. Biraz fazla yaptım ama. Biraz vinyet ekleyelim. Tamam, gayet güzel oldu bu şekilde. Şimdi bizim bir altyazıya ihtiyacımız var. Altyazıyı ne yapıyoruz? Metine geliyorum. Otomatik altyazıya basıyorum ve oluştura basıyorum. Başka yapmam gereken hiçbir şey yok. Hemen hazırlanıyor video şu anda. Evet, şimdi bizim altyazımız tamamıyla hazır.
in three hundred B C,
Şöyle bir bakalım. Az önce de bahsetmiştim. Biraz daha şu şekilde bu konsepte yazıyı ortalasanız daha güzel olur. Şöyle tek olsun. Şöyle biraz büyütebiliriz.
there lived a wealthy trader named Zeno in the city of Cyprus.
Şimdi bizim altyazımız hazır. Geliyorum. Yazı tipi seçeceğim. Mesela Kore Sans. Ben bu konsepte biraz yakıştırıyorum bu.
In three hundred B C, there lived a wealthy trader named Zeno in the city of Cyprus. One day, while on a voyage, he lost all his cargo at sea,
Şu şekilde altyazımız, altyazımız da gayet güzel oldu. Onun dışında buraya ne gibi ayarlamalar yapabiliriz? Mesela buradan şablonlar seçebilirsiniz. Ee, ne gibi? Ben mesela şu tarz içeriği çok seviyorum.
suddenly becoming
Altyazıyı. Çünkü insanları ekranda tutmaya yarıyor. Ve yazı stilini de biraz daha
if you were in
e, şunu ekleyebiliriz sanki. Şunu ekleyip burayı beyaz, siyah yapıp biraz ayarlarıyla oynayıp Tamam, gayet güzel oldu böyle. Şimdi şu oluşturduğumuz videoyu biz, biz izleyelim.
In three hundred B C, there lived a wealthy trader named Zeno in the city of Cyprus. One day, while on a voyage, he lost all his cargo at sea, suddenly becoming poor. Imagine if you were in Zeno's place. How would you react if your life's work was wiped out in an instant? Sadness, feeling cheated by life, these would be normal reactions for most of us, but not for Zeno, the father of Stoicism. Main theme. Stoicism is defined by acceptance and indifference. After studying the works of Socrates,
Sesimiz biraz yüksek olmuş. Sesimizi biraz kısalım.
respond to it. This philosophy is just as relevant today as it was thousands of years ago. Stoicism helps us process negative emotions and see the world from a different perspective. Perspective is everything, and
Burada çok büyük bir hata yapmışız. Ben şunu ses dosyası zannettim ama çok da önemli değil. Ana ses dosyamız şu.
everyone has different experiences, leading to unique viewpoints. Modern application. The Stoics believed in sharing their knowledge with everyone, from slaves to emperors. As a result, Stoicism became a way of life accessible to all. Famous Stoics like Epictetus, Seneca, and Marcus
Şimdi bunu geliyorum. Buradan altmış F P S şeklinde dışarı aktar diyorum. Bakalım bir izleyelim nasıl olmuş. Onun dışında yapmanız gerekenlerin hepsi bu kadar. Sadece kendinize bir konsept belirleyin. Rakip analizi yapın. Rakip analizi yaptıktan sonra zaten gerisi çok kolay. Tabii ki bu işi tamamıyla yapay zeka yardımıyla yapmıyoruz. Komple yapay zeka yapmıyor. Biz sadece yapay zekadan yardım alıyoruz ama çok büyük ölçüde bize yardım ediyor. Onun dışında yapmamız gereken çok da bir şey yok. Hatta iptal edelim şunu, indirmeye gerek yok şimdi boşuna. Şu şekilde videomuz oldu.
Aurelius embraced this philosophy. Stoicism helps us
Gayet güzel oldu bence. Şimdi bir rakibimize bakalım. Yine arka plan videoları. Ama tamamıyla konuyla bağımlı değil. Bizim konseptimiz Stoizmle şu anda daha bağlı oldu. Ve şuradaki yazı çok yakıştı görüntüye. Yüksek ihtimal şunu şu an YouTube'a sallasanız bile bayağı bir izlenir. Fakat kendinize daha özgün bir içerik bulabilirsiniz. Ben size sadece şu an bunu göstermelik yaptım. Ee, umarım işinize yaramıştır. Başarılar.